Akşamdan un, su ve tuz kullanarak hamurumuzu yoğuruyoruz. Sabaha kadar bekliyor. Sabahleyin erkenden önce yumak yapıyoruz. Hamurumuzu güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Bastırmak suretiyle hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz yumaklar arkasından beze yapılıyor. Beze hafif bir şekilde kalın olarak açılıp açıldıktan sonra dörde katlayıp koyuluyor. Ondan sonra da tekrardan hamur açanlar bu bezeleri alaraktan yufka açımına geçiyorlar. Açılan yufkamız güzel bir şekilde iyice incecik bir gazete kağıdı olana kadar açılabildiği kadar açılıyor. Açıldıktan sonra güzel bir şekilde istediğim kıvamına geldiğinde açılır ve tekrardan sarım oklavasına sarılaraktan sacımızın yanına götürülür. Sacımızın yanına götürüldükten sonra biraz bekler. Bekledikten sonra oklavayla birlikte sacın üzerine açılaraktan evre aç dediğimiz yufkayı çevirmek için kullanılan malzeme ve bir adet uzun bir sopa yardımıyla ekmeği çevire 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 közün üzerinde közün ısısıyla sacın ısısıyla birlikte güzel bir şekilde yufka ekmeğimiz yapılır. Şimdi bir de ters taraftan sacın üzerine koyulur. Önce hafiften sacın üstünde görmüş olduğunuz gibi iyice aynı şekilde çevire çevire pişiriyoruz. Ne zaman? Ne zamana kadar? Yufkamız iyice görmüş olduğunuz gibi kızarmaya başlıyor. Birazdan da daha da güzel bir şekilde kızaracak. Beğenip abone olursanız diğer videolarda buluşurken görüşmek üzere. İyi seyirler.